Merhaba Trend Sektör izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ben Eslem Sena. Bugün Denizli Pamukkale ilçesindeyiz. Bubbles Boutique'e konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Aysu Özbaşakçı bulunmakta. Bakalım verdiği değerli hizmetler nelermiş. Nasılsınız Aysu Hanım?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Öncelikle bizi burada ağırladığınız ve programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Asıl ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok teşekkürler. Sevgili seyircilerimize verdiğiniz hizmetlere geçiş yapmadan önce sizi tanıtmak isteriz.
Hı hı.
Aysu Özbaşakçı kimdir?
Tabii ki. Ben yirmi yaşında genç bir kadın girişimciyim. üç yıldır bu sektördeyim. İstanbul'a e, üniversite sınavına hazırlanmak için gitmiştim. O süreçte harçlık çıkarmak için bu sektöre girdim. Daha sonra toptan satış yaptım ve toptan satışımı böyle bir mağazayla taçlandırmak istedim. Bu şekilde.
Çok güzel gel, çok güzel. Peki verdiğiniz hizmetler tam olarak nelerdir?
Şu anda mağazamızda kadın giyim üzerine, kadın giyim, ayakkabı, çanta, parfüm, aksesuar ve daha fazlası var. İnternet sitemizde erkek giyim, ev tekstili, çocuk giyim ve daha fazlası var.
Aysu Hanım, yelpazeniz oldukça geniş baktığımda ve e, gördüğüm zaman şu an bütün trend parçaların bulunduğu bir yerdeyiz.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Bu bölgede de arz edilen bir şey aslında.
Evet, pek fazla olmayan bir şey getirdik biz buraya.
Evet, nadir. Peki tam olarak firmanızın temel hedefleri ve misyonu nedir?
Benim, e, öncelikle hedefim şu, ben Bubbles'ı bir markalaştırmak ve franchise vermek istiyorum. Kendi ismimi büyütmek istiyorum, kendi markamı oluşturmak istiyorum.
Zincirleştirme.
Bu yönde de şu anda ilerliyorum, çalışmalarımıza da başlıyoruz inşallah.
Çok güzel. Tebrik ediyorum sizi öncelikle.
Çok teşekkürler.
Peki ürün kalitenizi nasıl sağlıyorsunuz?
Oldukça iyi parçaları seçmeye çalışıyorum. Şu an sosyal medyada, mağazalarda trend olan ne kadar parça varsa öncelikle kendim deneyip, evet, kendim deneyip o şekilde mağazama sokuyorum.
Revaçtan.
Ee, çünkü kalitesiz hiçbir ürünü getirmek istemiyorum. Çünkü öncelikle kendim kullanıp denemek istiyorum. Ve, e, ürünlerin garantisini bizzat ben sağlıyorum zaten.
Çok güzel gerçekten. Müşteri memnuniyeti de burada baktığımızda.
Kesinlikle çok önemli. Evet.
Peki müşteri memnuniyeti, daha doğrusu müşterilerin size geri dönüşleri nasıl oluyor?
Ee, beklenmeyeni yaptığımız için <laughs> öncelikle ve özellikle yüksek kalitedeki ürünleri oldukça uygun fiyata verdiğimiz için çok fazla bir talebimiz oluyor. Çok fazla bir memnuniyet geri dönüşlerimiz oluyor. Yani beklenilenin üstünde her zaman.
Çok güzel. Bulunduğunuz sektörde rakipleriniz biliyorsunuz oldukça fazla.
Evet, çok fazla.
Rekabet durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, öncelikle mağazamızda olmayan ürünleri getirmeye çalışıyoruz. Yani, e, mağazalarda hep daha standart ürünler geliyor. Biz oldukça kaliteli ürünler, daha farklı, aynı ürünün daha şık versiyonlarını getirmeye çalışıyoruz.
Peki sizi rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Kesinlikle kalitemiz. <laughs> Evet.
Kaliteniz ve şeffaflığınız diyebiliriz ve kullandığınız ürünler.
Evet. Evet, garantisini sunuyoruz her türlü.
Çok güzel gerçekten.
Peki size nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram hesabımızda bubbles nokta butik olarak aratarak bulabilirler. Web sitemiz w w w nokta bubbles butik nokta com. Bu şekilde aratabilirler.
Peki bu sektöre giriş yapacak olanlara ne demek istersiniz?
Kesinlikle korkmayın ve girin. Çünkü ben daha on yedi yaşındayken bu sektöre başladım. Ve ben yaptıysam sizler de yapabilirsiniz. Kesinlikle korkmayın.
Peki son olarak buradan sizi tercih edecek olanlara ne söylemek istersiniz?
Herkesi mağazamıza bekliyoruz. Sadece ürün almaya değil, kahveye, sohbete, aynı şekilde ürünlerimizi incelemeye de bekliyoruz. Sosyal medya üzerimizden de takip edip bize ulaşım sağlayabilirler.
Bu bölgede bulması zor ürünler var açıkçası.
Evet, kesinlikle.
Aysu Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkürlerimi sunuyor.
Ben teşekkür ederim.
Trend Sektör programı kaldığı yerden devam edecek. Takipte kalın.